Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte satranç oynuyoruz. Neden bilmiyorum. Şimdi bu kanalda platform oyunları oynuyoruz. Korku oyunları da oynuyoruz. Ama niye satranç ya da işte zeka oyunu oynamayalım deyip satranç şey yaptım. Bugün satranç oynuyoruz. Ben büyük ihtimalle e, şey arkadaşı sansürleyeceğim, rakip arkadaşı. Şu an hızlı gidiyoruz. Yani şey, ışık hızı turu. beş dakikamız var her her ikimizin de. Yemezler. Bana şey yapmaya çalışıyor. Aynen öyle. Aynen. Ne yapsak? Ananı ya! Yanlış yaptık be. Yanlış yaptık. Anlamadı. O veziri oradan çekmesi lazım. Nasıl çektirebiliriz? Yanlış bir şey düşünmeyin. Ya da şöyle bir takas mı yapsak diyeceğim. Belki yer. Yer mi? Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin abi? Yemez. Ve bu herif büyük ihtimalle şeyim diyecek. Ben şeyi çıkartayım o zaman. Ha, böyle iyi. Yok değil. Şimdi tamam. Kaleyi kurtar kurtardık. Hmm, böyle olmadı, böyle olmadı, böyle olmadı.
Ne yaptı? Ana! Dur, ne oldu lan orada? Şimdi. Ya millette beyin var abi işte. Bize yok. Bizde yok işte o. Yeni bir tane bulak. Tamam. Ama bunu kesinlikle alacağım. Şöyle şunu atsam. Ee. Yok, atla oraya giremem. Şimdi böyle bir şey yapamam. O yüzden bak, takas yapmak istiyorsan ben her zaman açayım kardeşim. Benim neyimi aldı? Direkt piyonumu aldı. Piyonun at takası mı yapılır? Hmm. Herif, herif, herif. Herifi beğenmedim. Neyimi aldı? Atımı aldı. Evet, atımı almış. At, atımı ya al, atımın ölmesini istemiyorum. O yüzden bunu buraya alıyorum. Atımı yiyecekti çünkü. Buraya geçecek. Ya buraya geçecek. Geçerse film her zaman hazır bekliyor. Yani şöyle yok, böyle de değil ya. Şöyle bir girem. Oradan yeseler çıkmam ananı.
Evet, sıkıştırdı bizi. Pis, fena sıkıştırdı. Pis sıkıştırdı. Eğer böyle koyarsak tamam. En mantıklı şey böyle. Eğer böyle koysaydık yerde böyle yersin. Böyle yerdik ama kalemiz giderdi. Ama böyle koyduysak evet. Tek attık. Şimdi şöyle gider, şöyle gider, şöyle gider, şöyle gider. O zaman yok. He. Ben sanırım bir hata yaptım. Oo bak. Şunu koy. Tamam. Vezir buradan giremez. Şey, az kalsın fili alacaktı, fark edemedi. İyi ki fark edememiş. Ben şuna kare, kare ay kale ile çıkmam lazım. Lazım. Tamam. Bir yem atmayı denedim. Umarım tutar. Yok, tutmadı. Şimdi kalemi yiyecek büyük ihtimalle. Ama ben de onun vezirini yiyeceğim. Neyi yedi lan o? Filmi yedi sanırım. Yok, atımı yemiş. Yok, öyle değil. Aslında şuradan kimse yiyemez biliyor musun? Şuraya bir girelim. Büyük ihtimalle adama galibiyeti elimizle veriyoruz. Ama kimin umrunda?
Zaten biz eğlencesini oynuyoruz. Öyle şeyimiz yok. O yüzden e, yen şey yenilmek pek batmıyor. Pek şey olmuyor şu an. Ama eğer bir turnuvada olsaydık büyük, büyük ihtimalle parçalardım ben burayı. Hmm, şimdi diyorsan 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 hmm. Bir fikrim var. Dur. Çek. Tamam. Herifin şeyi paketledim ben. Tamam. Veziri artık geri de alamaz. Hmm. Burnuma kötü kokular geliyor ama hayırlısı. Tamam, Happy topu bir kalesi bir de şahı kaldı. Onlarla da savunma yapamaz. O yüzden kazandık diyelim. Ama yani gene bakmak lazım çünkü bazenleri cidden iyi çevirebilen rakipler oluyor ve ağzımızı açık izleyebiliyoruz. O yüzden bekleyelim. Kardeş alamaz onu. Arkadaş alamaz onu. Şimdi bakarsak hmm diyoruz. Hmm.
Öyle bir şey yapmayacağım. Şunu koy. Bu arada siz de arkadaşlar bir yarım saat, bir saat yani bulduysanız satranç oynayın. Satranç oynamak cidden insanı geliştiriyor. Böyle koysak he. Şahmat. Evet arkadaşlar, ee, bu videoda bu kadardı. Şey, videoda geçen rakiplerime de buradan çok e, teşe- şey saygılarımı su- sunuyorum. Cidden iyi oynadınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.